Hepinize arkadaşlar, Zeynep TV soruyor. Ben Zeynep. Bugün sizlerle birlikte ayran içeceğim arkadaşlar. Az kaldım. Bakalım arkadaşlar bıyığım çıkacak mı? Genellikle çıkmıyordu. Bakalım bu sefer çıkacak mı? Ben ayranı birazcık içtim. Sana nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama.
Bunların adı Ahmet. Bunların adı
Yani içtim. Azaldı ama o kadar da çok azalmadım.
Bu paylaşmışlar bakın.
Neyse içiyorum.
Karşı.
Yavaş. Arkadaşlar şuradan küçükler <laughs> burnuma bile gelmiş. Tövbe.
Başka böyle vuran yapalım bundan.
Yalnız kuzenim gülüyor.
Bundan.
Bundan.
Kuzenim benim.
Ahmet şuradaki yara.
Kuzenim benim.
O da mı senin kuzenin?
Evet.
Ne bileyim. <laughs> Kuzenim bilmiyorum.
Bu da benim kuzenim.
Sen benim kardeşimsin.
Bu da benim.
Bak bu kardeş. Bu kuzen. Ben de kuzenim.
Ben de kuzenim.
Arkadaşlar tamam sana. Müzeyyen Aslan kanalına da abone olmayı unutmayın. Bu ikisinin kanalı beraber video çekiyor. 4 abone var.
Evet.
Biraz saçma videolar var ama saçma değil ya, güzel güzel.
Böyle bok gibi bir şeyler.
Ama güzel güzel.
<laughs> Neyse arkadaşlar, Müzeyyen Aslan kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ve Zeynep TV'yi de unutmayalım.
Unutmayın.
Şu plaketleri alalım. Daha bir şey istemeyeceğiz sizden.
Arkadaşlar 74, 77 aboneyim lütfen 78 daha da 100 istiyorum. 100
Ya
Bye bye.
yapalım.
bizim 4 abonemiz var ya.
Dur benim var benim.
Utanın be. Hiç bize
Bizim sıfır haberimiz var.
O 4 bir kere.
Benim de benim
4
Tamam susun, tamam
var.
abonemiz var.
susun.
Daha da benim bizim var.
4 abone.
Daha da benim bizim var.
Ayıptır lan. Hiç bizim kanalımıza atmıyorsunuz. 4 abone ne ya?
O da benim var.
Bak kaç yıl önce açtım.
Ben seni bekliyorum.
Bari takipçim de.
Neyse arkadaşlar.
Daha ben bugün açtım.
Bugün videomuz bu kadar. Arkamıza abone olmayı, like atmayı.
Bye bye.
Arkadaşlar video çekebilirim.
Bye bye.
Her
Bu da